Arkadaşlar merhabalar. Tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Ve en sonunda diyorum. Yani Almanca ne diyorlar? Endlich. En sonunda haber geldi. Almanya Sağlık Bakanlığı az önce açıkladı. Şu andan sonra en kısa zamanda, belki yarın, belki öbür gün, belki bu akşamdan itibaren Türkiye'ye giriş yaptığınız anda havaalanında ya da arabayla sınırdan girdiğiniz anda, bu özellikle de en çok risk, e, risk olan da, yani riskli olan bölgelere gidip de geri dönüş yaptığınız o yol istikametinde onlar belli bir işte stand kurup size test imkanı sunacaklar. Şu anda testi bedava yapacaklarını söylediler. Gerek Türkiye'den, yani risk olan bölgelerden gelenler ya da gerek başka ülkelerden risk olmayan tatilden dönenler, işte Yunanistan'dan, İspanya'dan dönenler arkadaşlar. Bugün almış bir karar, az önce alındı. Şu andan itibaren ücretsiz olarak Almanya'ya geldiğinizde karantinanızın olmaması için bir test yaptıracaksınız. Yaptırmak zorunda değilsiniz. Çünkü yaptırmak zorunda olduğunuzda bu maalesef Almanya'nın işte insan hakları ve bu, bu tür şeylere karşı olduğundan dolayı öyle bir şey yok. Ama e, zorlun, yani yaptırmanız iyi olur karantina süresinden kurtulmak için. Bunu yaptıkları zaman size diyebilirler, Türkiye'de yaptırdığınız testleri kabul etmeyebilirler. Çünkü diyecekler size Türkiye aldığınız test Türkiye için geçerli. Buradaki test yaptırmanız gerekiyor. Buradaki test dediğim gibi şu an ücretsiz olarak açıklandı. Nereden gelirseniz gelin, gerek arabayla, gerek gemiyle, gerek uçakla havalanında, limanlarda ve otobanlarda kurulacak olan o standlarda test yaptırabileceksiniz arkadaşlar. Bunu da söylemek istedim ben size. Bundan sonra yalnız bir iki gün içerisinde tabii ki bunun tam bir netleştirene kadar beklemenizi tavsiye ederim. Eğer böyle bir imkanınız varsa, yani daha uçak bileti falan almadıysanız bir iki gün bekleyip ondan sonra biletinizi ayarlayın. Test Almanya'da yapılacak. Haberiniz olsun. Havaalanında girdiğiniz zaman tekrar diyorum, test yapılacak. Gideceksiniz oraya, diyeceksiniz ben Türkiye'den geldim ve test yaptırmak istiyorum. Test yapacaksınız. Negatif aldığınız anda on dört gün karantina şeyi kalmayacak. Test yaptırmadığınız zaman, Almanya'da test yaptırmadığınız zaman bu yaptırmadığınız test herhangi bir sıkıntıda size geri dönecek. Testiniz olmadığı için on dört gün karantinada kalmak zorundasınız. Bu şekilde açıklandı. Bilginize sunarım arkadaşlar. Umarım sizler de bir şekilde yolunuzu bulur. En kısa zamanda yaptıracağınız testi Türkiye'de mi, Avrupa'da mı, işte Almanya'da mı, nerede artık yaptıracaksanız kararınızı verirsiniz. Bulgaristan'mış, orasıymış, burasıymış. Gerek kalmaz kafanızdaki düşüncelere. Kendinize iyi bakın diyorum. İyi yolculuklar, iyi tatiller. Herkese Allah'a emanet diyorum. Her neredeyse iyi akşamlar, iyi günler diyorum. Bay bay.